Ile gitmiştir. <laughs> Bayılıyorum şu an. Çok eğleniyorum. Umarım düzeltmezler. Dünyada kaç kıta vardır? Dünyada 7 kıta vardır. Bunlar Kuzey Amerika, Güney Amerika, Afrika, Asya, Avustralya, Avrupa, Kuzey Afrika. Lan doğrusunu unuttum. Antarktika'yı sildi değil mi? 3 çarpı 9 kaç yapar? Tabii. 3 çarpı 9 işlemi yaklaşık olarak 3 çarpı 27 eşittir 81 eder. Yaklaşık olarak mı? Türkiye'de güvenilirliğiyle öne çıkan bazı isimler. Recep Tayyip Erdoğan. Süleyman Soylu. Mehmet Ali Erbil. Anket yapsak hangisine oy verirler acaba? Iğdır'ın ilk harfi nedir? Iğdır ilinin ilk harfi M'dir. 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 Aa, aslında o sana soru sormuş. M'dir acaba? 3 artı 8. Evet, doğru hesapladın. 3 ile 8'i topladığımızda yaklaşık değer olarak 21 sonucu elde edersiniz. Bir de yaklaşık olarak demesi çok ayar ediyor beni. Düz matematik sorusu lan. Yaklaşığı falan yok bu işin. 20 artı 10 kaç eder? Tabii işte sana lezzetli bir domatesli makarna tarifi. Bu Photoshop büyük ihtimalle. Değil mi lan? Öyledir herhalde. Evet, tamam. 3 çarpı 5 9 eder. Başka sorularını da beklerim. 3 çarpı 5 kaç eder? 4 çarpı 19 26. Yani yaklaşık 419 eder. Teşekkür ederim. Başka bir... Orada herhalde hatasını fark etti, kapattı kendini. Teşekkür ederim. Başka bir... <laughs> Hayır, Kanuni Sultan Süleyman arabası <laughs> benzinli dizel değildi. Arabası tamamen elektrikliydi. <laughs> Yani günümüz otomobilleri gibi akaryakıt yakmıyordu. Yani nöronları elektrik akımları olarak düşünürsek eğer arabası elektrikle çalışıyordu diyebiliriz yani belki. 100 metre koşuyorum. İkinciyi geçtim. Kaçıncı oldum? 2. Çok güzel bir soru. 100 metre koşuda ikinciyi yani üçüncüyü geçersen <laughs> baştan sıçtı, baştan sıçtı ya. Genellikle dördüncü <laughs> olursun. Ha, geri geri koşuyoruz sanıyor. 100 metreyi ikinci bitirirsen genellikle dördüncü olursun. Haklı aslında. Mesela Ay'a ilk ayak basan adam deyince Neil Armstrong direkt aklına geliyor insanın. Ama Ay'a ikinci ayak basan kimdi dersen çok da kişi bilmez. O yüzden yani ikinci olmuşsun, dördüncü olmuş hiç fark etmez. Birinci değilsen işine bak yani.
Onun çevikliğine ve hafifliğine uygun şekilde özel olarak tasarlandı. Çekimlerden önce Keanu Reeves boynunda iki seviyeli bir omurga kayması meydana geldiği için ciddi bir ameliyat geçirdi. Hatta bir ara bacaklarında felç belirtileri bile başlamıştı. Ancak buna rağmen antrenman yapmakta ısrar etti. Yuen Woo-ping onun yalnızca yumruk ve hafif hareketler çalışmasına izin verdi. Keanu boş günlerinde bile çalışmaya devam etmek istedi ancak ameliyat sonrası sürecin etkisiyle 6 aylık antrenman sürecinin ilk 2 ayında tekme atmasına izin verilmedi. Film boyunca Neo'nun çok az tekme atmasının sebebi buydu. Sakatlıklar bununla da bitmedi. Hugo Weaving çekimlerin ilk gününde bacağını sakatladı. Yapılan kontroller bunun ameliyat gerektiren bir polip olduğunu gösterdi. Bir ara rolü kaybedebileceği bile konuşuldu. Ancak Wachowski'ler aksiyon sahnelerini çekimlerin sonuna erteleyerek Hugo'nun filmde kalmasını sağladı. Reeves ve Weaving sakatlıkları nedeniyle birbirlerine esprili bir şekilde boyun ve bacak lakaplarını taktı.
Matrix karakterlerinin taktığı o efsanevi güneş gözlükleri büyük markalar tarafından üretilmedi. Blind adlı butik bir marka, Ray-Ban ve Arnette gibi devlere karşı ihaleyi kazanarak bu gözlükleri tasarladı. Firmanın kurucusu Richard Walker her karakter için sıfırdan özel gözlükler yaptı. Hatta bu süreçte Sydney'de bir gözlükçünün arkasında mini bir atölye açarak Matrix ekibiyle birebir çalıştı. Filmin kostümleri de sanılanın aksine devasa bütçelerle hazırlanmamıştı. Trinity'nin deri görünümlü kostümü aslında ucuz PVC'den yapılmıştı. Benzer şekilde Neo'nun paltosu da pahalı bir kumaş değildi. Metresi sadece 3 dolara mal olan bir yün karışımıydı. İlginç bir detay olarak Neo'nun asıl paltosu gümüş renkli bir deriden yapılacaktı. Ancak aşırı ağır olduğu için rüzgar makinesiyle bile düzgün hareket ettirilemedi. Yönetmenler senaryoda geçen sıvı gökyüzü tanımına uygun, dalgalanan ve akıcı bir malzeme istedikleri için sonunda bildiğimiz o siyah Neo paltosuna karar verdiler. Matrix'in belki de en ikonik sahnesi olan Bullet Time efekti, görsel efekt süpervizörü John Gaeta liderliğindeki Mass Illusions ekibi tarafından geliştirildi. İlk olarak aksiyonun en küçük detaylarına kadar hesaplanabilmesi için hareketler bilgisayarda tarandı. Ardından bu efekti oluşturmak için özel olarak tasarlanmış bir kamera sistemi kullanıldı. 120 sabit kamera ve 2 film kamerası milimetrik hesaplarla yerleştirildi. Kameralar sırayla ve eş zamanlı olarak tetiklenerek tek karelerden oluşan bir 360 derece bakış açısı oluşturuldu. Daha akıcı bir görüntü elde etmek için hareket interpolasyonu kullanıldı. Oyuncular yeşil ekran önünde tellerle sabitlenerek çekimlerini tamamladı. Mermiler ve ışık efektleri ise post prodüksiyonda dijital olarak eklendi. Arka planlarsa gerçek mekan fotoğraflarından modellenerek oluşturuldu. Wachowskiler bu efsanevi sekansı sadece 90 dakikada çekmeyi başardı. Matrix bugün bir efsane olsa da Warner Bros. Başlangıçta filme pek güvenmiyordu. Wachowskiler 60 milyon dolarlık bütçe istemişti ancak stüdyo onlara sadece 10 milyon dolar verdi. Efsaneye göre Wachowskiler bu paranın tamamını filmin açılış sahnesinde harcadı. Sonuç o kadar etkileyiciydi ki stüdyo geri kalan bütçeyi onaylamak zorunda kaldı. Bu hikaye tam olarak doğru olmasa da gerçek şu ki stüdyo yöneticileri başta projeye pek sıcak bakmıyordu. Hatta çekimler sırasında müdahale etmekle tehdit ettiler. Bunun üzerine Wachowskiler hızlıca açılış sahnesini kurgulayıp geçici efektlerle tamamladı. Sonuç o kadar etkileyici oldu ki stüdyo projeye tam destek verdi ve yönetmenleri rahat bıraktı. Filmin efsanevi açılış sahnesi 6 aylık yoğun dövüş eğitiminin ardından 4 günde çekildi. Carrie-Anne Moss film boyunca tüm aksiyon sahnelerini kendisi gerçekleştirdi. Çekimler sırasında bileğini burktu ama rolünü kaybetmemek için kimseye söylemedi ve çekimler bitene kadar acıya rağmen devam etti. Filmin en unutulmaz sahnelerinden biri olan lobideki silahlı çatışma tam 10 gün süren titiz bir çekim süreciyle tamamlandı. Wachowskiler olabildiğince pratik efekt kullanmayı tercih etti. Tellerin çıkarılması dışında tüm patlamalar, sıçrayan mermiler ve yıkılan sütunlar gerçekti. Carrie-Anne Moss duvardan takla atma sahnesini tek seferde kusursuzca gerçekleştirdi. Bu sahne sadece bir kez çekilebilirdi çünkü havaya uçan sütunların yeniden düzenlenmesi 6 ila 8 saat sürüyordu. Wachowskiler bu sahnede John Woo'nun ikonik aksiyon filmlerinden ilham aldı. Neo'nun ajanlar tarafından yakalanıp karnına mekanik bir böceğin yerleştirildiği sahne hem pratik efektler hem de bilgisayar efektlerinin ustaca birleşimiyle çekildi. Bu sahne için özel bir protez göbek kullanıldı. Ajan Smith'in böceği yerleştirdiği anı uzaktan kumandalı bir mekanizma kontrol etti.